Merhaba, muhalefetin başkan adayı belli oluyor. Şu saatlerde altılı toplantısı var ve altı parti lideri ortak başkan adayını belirlemek için bir araya geldiler. Buradan bir başkan adayı çıkacak mı? Başkan adayının ismi ne olacak? Bunlar hala ciddi sorular ve ortada belli olmuş, üzerinde mütavakata varılmış bir isim yok. Ee, sadece orta aday çıkartmanın ne kadar mantıklı olduğuna dair bir görüş birliği var. Evet çok mantıklı çünkü parçalı bir muhalefet yapısı içerisinde e, özellikle otoriter rejimlere karşı yani seçimli otoriterliklerde işbirliği mekanizmalarının kesinlikle işletilmesi lazım. O bakımdan muhalif gruplar arasındaki işbirliğini savunmak gerekiyor. Bu işbirliği sayesinde yerel seçimlerde de gördük. Adalet ve Kalkınma Partisi seçimleri kaybediyor. Ancak işbirliği mekanizmasının gerekliliği her işbirliği mekanizmasının da işe yarayacağını göstermiyor. Altılı Masa biraz böyle bir mekanizmaydı. Ve zaman içerisinde kimlik değiştiren, karakter değiştiren bir yapı <laughs> halini aldı. Ee, geçtiğimiz sene ilk toplantısını yaptı Şubat ayında. Fakat Şubat ayından önce Ahmet Davutoğlu'nun bir önerisi vardı. Ahmet Davutoğlu, Altılı Masa'nın çok daha büyük ve iddialı bir proje olması gerektiğini. Sadece anayasa Değişikliği için bir mütabakat arayışı değil de aynı zamanda ülkeyi yönetmek için bir araya gelmiş altı parti olması gerektiğini söylemişti. Bu teklif ilk etapta kabul görmedi. Çünkü çok topik bir amaç bu. O zamana kadar seçim ittifakları müstakil partilerin seçimleri kazanmak için pragmatik olarak sonuca odaklı bir şekilde bir araya gelmelerinden ibaretti. Yani bizim 2018'de gördüğümüz Millet İttifakı böyle bir ittifaktı. Biliyorsunuz İyi Parti'nin seçime girebilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi 15 milletvekili vermişti. Bu sayede İyi Parti seçime girme hakkı kazandı ve bu 15 milletvekili partilerine geri döndüler. Ancak Millet İttifakı çerçevesinde CHP ve İyi Parti'nin işbirliği her iki partinin de daha fazla milletvekili çıkartmasını beraberinde getirdi. Yanılmıyorsam Cumhuriyet Halk Partisi bu işbirliği sayesinde 13 milletvekili fazla çıkarttı. Ve aslında 2018'de Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına mecliste çoğunluk olma durumunu kaybetti. Milliyetçi Hareket Partisi'ne muhtaç hale geldi. Bugün biz Devlet Bahçeli'nin sistem içerisindeki artan rolünden bahsediyoruz. Aslında bu biraz da 2018 sayesinde oldu. Çünkü AKP artık meclis çoğunluğunu kaybetmişti. E bunun sebebi de Millet İttifakı partilerinin yaptığı işbirliği. İşbirliği kazandırır. Ee, ve seçimden sonra da işte İyi Parti'de, Cumhuriyet Halk Partisi'de kendi yollarına devam ettiler. 9 ee, ay sonra yeniden bir araya geldiler ve Millet İttifakı ortak belediye başkanları belirledi. 10 ee, büyük şehirde belediyeyi Millet İttifakı adayları kazandı. Bu çok büyük bir başarı. 25 senenin ardından Ankara ve İstanbul Belediyesi muhalefete geçti. Ve biz orada da çok büyük bir koalisyon hikayesi görmedik. Yani e, seçimleri kazandıktan sonra birlikte yöneteceğiz, acaba nasıl yönetmeliyiz, nasıl bir program tavsiye etmeliyiz gibi streslerden ziyade seçimi kazanmaya odaklanan bir ittifak modeli gördük ve seçimler kazanıldı. Hepimiz bir sonraki seçimlerde de böyle bir ittifak modeli bekliyor idik. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İyi Parti'nin, Halkların Demokratik Partisi'nin ve AKP'den kopup muhalefete gelmiş partilerin son ana kadar kendi siyasetlerini yapacağı, oylarını toplayacağı ve bu parti genel başkanlarının da seçimden önce bir araya gelip ortak bir başkan adayı belirlemesini bekliyorduk. Fakat altılı masa çok daha iddialı bir proje olarak ortaya çıktı. Öncelikli olarak parlamenter sisteme geçiş için bir anayasa değişikliği mütabakatı arandı. Bu sağlandı. Bu zaten birçok partinin muhalefetteki birçok partinin arzu ettiği bir şey. Başkanlık sistemi hakikaten eğer mecliste muhalifseniz, azınlıktaysanız sizin için bir kabusa dönüşüyor. O yüzden e, muhalefetteki partilerin e, ciddi anlamda buna ilgi göstermesi bekleniyordu. Zaten gösterdiler. Ancak ilginç bir şey, o zaman da konuşmuştuk burada. Altılı Masa'nın bir karakter sorunu ortaya çıktı. Çünkü sadece anayasayı değiştirmek için bir araya gelmiş altı partiden değil... Türkiye'nin geleceğini inşa etmekten bahseden altı partiden de aslında kamuoyu haberdar oldu. Ee, ve burada bir mantık hatası var. Çünkü anayasayı değiştirmek istiyorsanız altı partiden ibaret bir muhalefet olmaz. Başka aktörleri de işin içine katmanız gerekiyor. Mesela HDP'yi, mesela Türkiye İşçi Partisi'ni, mesela Bağımsız Türkiye Partisi'ni gibi ee, veyahut... Memleket Partisi'ni gibi. Çünkü anayasa değiştirmek çok büyük bir koalisyon gerektiriyor. Hatta partilerin de ötesinde sivil toplumu bu sürecin ortağı yapmak zorundasınız. Dolayısıyla altılı masa anayasa değişikliğini altı partinin iradesiyle sınırlı tuttu. Ancak bu altı parti meselesi siyasi bir da uzunca bir süre dönüşmedi. Yani Deva ve Gelecek partileri mesela Millet İttifakı'nın parçası olmayı reddettiler daha büyük bir projenin parçası olmak istediler. Dolayısıyla bu altı partinin siyasi bir ittifak olarak da ortaya çıkmadığını görüyoruz. Uzunca bir süre böyle gerçekleşti. Birkaç ay boyunca altılı masa başkan adayının iyi bir insan olması gerektiğinden bahsetti. Toplandıkları zaman Türkiye'nin o anda gündeminde hangi konu varsa ona yönelik bir reaksiyon vermeyi tercih ettiler. Mayıs ayı gibi yani kurulduktan birkaç ay sonra başkan adayına altılı masanın karar vereceğine dair sözler ortaya çıktı. E, bu aslında bu da yeniydi. Yani sadece anayasayı e, değiştirmek için bir araya gelmiş altı partiden ortak başkan adayı belirlemek için bir araya gelmiş altı partiye dönüştü. Bu da aslında çok tepki çekmedi. Çünkü ortak aday hakikaten iyi bir strateji. Çünkü parçalı adayla gidildiği zaman kararsız seçmenin Güç boşluğu ya da otorite boşluğu gibi endişeleri var. Bu onları tekrar Erdoğan'a yöneltiyor. Muhalefetin ortak bir aday etrafında kümelenmesi her zaman daha istikrarlı bir gelecek vaat ediyor. O bakımdan ortak aday stratejisi çok akla yatkın bir strateji. Bütün partilerin anlaşarak bir aday çıkartması. Bu da pek rahatsız edici olmadı. Ağustos ayına geldiğimizde ilk defa Ali Babacan'dan Avrupa'da bazı örneklerinin olduğuna dair... ...bir e, argüman geldi e, ki bu örnekler e, seçimlerden önce kurulan e, koalisyon hükümetleri. Yani seçimlerden önce imzalanan koalisyon mütabakatları üzerineydi. E, bu şu demek, e, partiler seçimlere girmeden önce e, birbirleriyle koalisyon kurmayı vaat ediyorlar. Buna governing coalition deniyor aslında. Avrupa'dan daha ziyade Latin Amerika'da örnekleri var... Ee, bu governing coalition'ı kurmayı vaat ediyorlar ve programı seçimden önce hazırlıyorlar. Eylül ayının sonunda tertip edilen altılı masa toplantısı bu fikri de benimsedi ve biz e, 2022'yi bitirirken e, şöyle bir çıkışla karşılaştık. Özellikle e, Karamolluoğlu ve Davutoğlu bütün hükümet kararlarını müştereken alacağından bahsettiler. Yani ilk önce e, sadece anayasayı değiştirmek için bir araya gelen altı parti bir adım sonrasında ortak başkan adayı belirleyeceğini beyan etti. Daha sonra ortak hükümet programı çalışacağını beyan etti. Ve Aralık ayına gelindiğinde de kabinenin de ortak olacağını, bütün kararların ortak alınacağını söyledi. Yani bir katolik nikahı gibi bir birliktelikten bahsediyoruz. Bu tabii kendi içinde çok fazla kriz yarattı. Başkan adayının kim olacağı konusu ise altılı masa tarafından hakikaten önemsizleştirildi. Yani adayı geç açıklamanın yanı sıra bir de adayın önemsizleştirilme meselesi var. Ha Ali olmuş ha Veli olmuş gibi bir beyanatını hatırlıyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Neticede biz sistemi kuruyoruz. Başkan adayının kim olacağı çok da önemli değil gibi bir yaklaşım vardı. Zaten kararlar müştereken alınacak. Zaten başkanın izleyeceği politikalar ortak politikalar metniyle oluşturulmuş olacak. O bakımdan başkan adayının kim olacağı çok da önemli değil. Hali hazırda devam eden ekonomik kriz ise ee, çok büyük bir avantajlı altınılması için. Çünkü onlar bu ekonomik krizin altından Erdoğan'ın kalkamayacağını düşündüler ve seçimlerin hali hazırda kazanılacağını iddia ettiler. Böylece seçimi kazanmak için yani aslında hali hazırda kazanılmış bir seçimi bir şekilde elde edebilmek için muhalefetin bir arada durmasının yeterli olduğu gibi bir kanaat ortaya çıktı. Yani muhalefet bir arada durduğu sürece, dağılmadığı sürece kimi aday gösterirse göstersin Ali'yi de aday gösterse, Veli'yi de aday gösterse bu seçimi kazanacaktır. Dolayısıyla Altılı Masa'nın birlikteliği çok kutsal, sorgulanamaz, mitolojik bir hal aldı. Ve Altılı Masa'nın e, gündemi e, açıkçası kendi ahengiyle toplumu çok fazla dinlemeden, toplumsal taleplere kulaklarını tıkayarak ve toplumun aday beklentisini karşılamaya sırtını dönerek e, ilerledi. E, bu e, tabii çok, çok sorunlu bir mekanizma çünkü altılı masa birçok soruya cevap vermedi. Mesela başkan adayının nasıl seçileceğine, hangi usulle seçileceğine yönelik bir soruya cevap vermedi. Bunun mütabakatla mı belirleneceği yoksa çoğunluk oyuyla mı belirleneceği halen daha belli değil. İkincisi altılı masa ortak aday listeleri konusunda da çok net bir tavır ortaya koyamadı. Küçük partiler bütün muhalefet oyunun aslında kendilerinin de oy olduğunu düşünüyorlar. Yani %55'lik Erdoğan'a oy vermeyeceğim diye yani oyun içinde kendilerinin de payı olduğunu düşünüyorlar. Ancak anketler böyle söylemiyor. Bu partiler altılı masaya girdikleri zaman toplam oyları %6-6,5 civarındaydı. Ancak son anketler üçünün toplam oyunun %2'nin altına düştüğünü gösteriyor. Yani altılı masa aslında her şeyden önce bu dört partiyi mahvetmiş durumda. Ancak bu onlar için sorun değil çünkü onlar genel muhalefet oyuna bakıyorlar ve kendilerinin orada bir paydarı olduklarını düşünüyorlar. Ve muhtemelen meclisteki temsillerini de e, bu hesaba göre yapmak istiyorlar. Yani anketlerde beliren oy oranlarına göre değil de kendilerinin mecliste temsili açısından yani grup kurabilmeleri açısından değerlendiriyorlar. Bu da tabii sadece İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday gösterilmeleriyle mümkün oluyor. Bu bir kriz noktası ve halen daha aşılabilmiş değil. Çünkü siyasi partilerin kendi iç işleyişleri, iç bürokrasileri, parti profesyonelleri, kariyerini siyasi olarak bir parti endekslemiş olan insanlar, buraya zaman, enerji, para harcayan insanlar var. Yani parti organizasyonu hiç kolay değildir ve çok masraflı bir iştir. Ve insanların sürekli bir beklentisi vardır partiye girmekle. Mesela ben odamda saat 9.30'dan bu yana kitap okuyorum. Hiç kimseyle muhatap olmak zorunda değilim. Hiç kimseye yemek ısmarlamak zorunda değilim. Hiç kimsenin derdini, problemini dinlemek zorunda değilim. Çünkü ben siyasetçi değilim. Siyasetin bir parçası değilim. Ama bir siyasetçinin mesaisi sabah dokuz buçukta başka insanlarla muhatap olarak, para harcayarak bulunduğu ilin, ilçenin parti binasının kirasını ödemeyi düşünerek geçiyor ve bu insanlar bir yatırım yapıyorlar. Bu yatırımlar, bu parti mekanizmaları ortadayken milletvekili kontenjanlarının küçük partilere verilmesi aslında çok da mantıklı değil. E, fakat e, orada mantıksız olan asıl nokta karar alma süreçlerinde yüzde 25 civarı oy alması muhtemel Cumhuriyet Halk Partisinin e, bir şekilde yüzde 0.1 oyalan bir başka partiyle mesela Demokrat Parti kendisinin niçin eşitlediği sorusu. Şimdi bu iki soru aynı anda sorulduğu zaman yani milletvekili listeleri ve e, niçin eşit olmayı kabul ediyor sorusu yani eşit söz hakkına sahip olmayı kabul ediyor sorusu birlikte sorulduğu zaman aslında ortaya garip bir durum çıkıyor. Çünkü bu dört küçük partinin milletvekili listelerinde yer bulabilmeleri karşılığında acaba daha büyük olan işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin e kararlarını destekleme eğilimi ortaya çıkar mı sorusu soruluyor. Evet çıkar. Yani eğer siyasi olarak mecliste bulunmanız başka bir partinin lütfuna bağlıysa onun ile çok fazla çatışamazsınız e, veyahut diğer partiyle daha fazla milletvekili için pazarlık yapma eğilimi içerisinde olursunuz. Bunlar siyasetin çok da doğal süreçleri. Onu söylemek lazım. Buna reaksiyon vermememiz gerekiyor. Masa bu şekilde kurulduğu için konuşuyoruz bunları. Dolayısıyla böyle birlik, beraberlik, uhrevilik e, vatanın geleceğini memleketin geleceğini birlikte inşa edip elini taşın altına sokmak gibi bir durum aslında pek yok. Onu da söylemek lazım. Peki niçin Cumhuriyet Halk Partisi bunu e, istedi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin buna rıza göstermesini, yani kendi listelerinden milletvekili vermek veyahut kendisini 0.1-0.2 oy almış partilerle eşitlemek istemesinde mutlaka bir mantığı var. Biz bunu da Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı olarak görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını bu partilere onaylatmak zorunda mı? Aslında hayır ve evet. Onaylatmak zorunda değil ama altılı masa bütün muhalefeti temsil etme iddiasında olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi kararları bütün muhalefetin ortak kararı gibi bu sayede gözükebilir. Yani son seçimlerde %22,5 civarında oy almış bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Fakat Tayyip Erdoğan'a oy vermeyeceğini beyan eden %55'lik bir kesim var. Altılı masa muhalefeti temsil etme iddiasında olduğu için %22,5 oy ile %55'lik bir oy kesimini, bir toplum kesimini temsil etme iddiasına altılı masa üzerinden kavuşabiliyorsunuz. Böylece Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde aldığınız kararlar muhalefetin ortak kaderi olarak algılanabiliyor. Böylece altılı masa büyük bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüşüyor aslında onu söylemek gerekir burada e, tabi asıl rol Meral Akşener'in rolü onun da e, herhangi bir itiraz dile getirdiği takdirde bozgunculukla suçlandığı yahut e, bir şekilde muhalefete zarar vermekle suçlanabileceği bir e, durum var ortada bunu zaten sosyal medyada sıkça görüyoruz e, yani Akşener'in ısrarla kazanabilecek aday vurgusu e, bir şekilde böyle yansıtılıyor halbuki yani hükümetle çalışan bir partinin herhalde Ekrem İmamoğlu'nu başkan adayı olarak göstermemesi gerekir. Yani mantık icabı ama bu böyle değerlendirilmiyor tabii. Orada şöyle bir strateji çiziliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bir karar alıyor. İşte altılı masa bu kararı bütün muhalefetin kararı olarak yansıtıyor. Buna itiraz edenler de daha paralel yollardan kuşatılıyorlar ve yıldırılıyorlar. Böyle bir şey murat edildi. Bu yüzden biz sürekli olarak aylardır... Bu çarşamba adayı açıklanacak. Aday belli. Kılıçdaroğlu adayı kulis bilgisi aldım. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı üzerinde anlaşıldı gibi son saniyeye kadar yani şu toplantı başlayıncaya kadar yüzlerce binlerce kulis bilgisine muhatap olduk. Ve bu kulis bilgilerinden dolayı toplum Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı konusunda bir anlaşma olduğunu varsaydığı için Akşener'in televizyonda bu adaylığa karşı dile getirdiği her eleştiri büyük bir reaksiyonla karşılanıyor. İnsanlar şok oluyorlar. Yanlış giden neydi ki? Hani siz bunları hiç konuşmadınız mı masada gibi bir durum ortaya çıkıyor. Hayır masada konuşulmuyor. Yani masanın kendi biraz önce söylediğim gibi e, topluma sırtını dönmüş, elitler arasında sıkışmış ve günden günden ilerleyen adayın kim olduğunda önemsizleştiren bir tavrı var. Ve 26 Ocak tarihine kadar eğer yanlış hatırlamıyorsam aday masa konuşmayı reddetti. E, aslında bakılırsa orada da aday konuşulmadı. İlk defa bugün aday konuşuluyor. Fakat öte taraftan paralel bir hayat devam ediyor. Orada Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı üzerinde anlaşıldı. Bütün çalışmalar tamamlandı. Bütün aday listeleri oluşturuldu. Bütün partiler destek vermeye hazır. Şimdi bu iki tane mekanizma aslında bugün birbiriyle çarpışıyor. Mesela ha Ali olacak, ha Veli olacak söylemiyle adayın kim olduğu önemsiz söylemiyle zaten aday belirli standart bir program uygulayacak, çok fazla inisiyatif almayacak söylemiyle veyahut müşterek karar alıp müşterek uygulayacağız söylemiyle ben Kemal geliyorum ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun kullandığı ben dili arasında 180 derece fark var. Yani birbirinin tamamen zıt politikaları. Birincisi altılı masa politikası, ikincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin dizayn ettiği Kemal Kılıçdaroğlu başkanlık politikası. Bu ikisi şu anda çatışma noktasında ve bugün altılı masa toplanıyor. Bu ikisini uyumlu hale getirmeye çalışacaklar. Halbuki en başından yani hiç altılı masa gibi bir sürecin içerisine girilmeseydi e, ve daha millet ittifakı modeli şeklinde ilerlenseydi ben çok daha az spekülatif ve çok daha e, toplumu, özellikle muhalefetin muhalefeti motive edici bir süreç olacağını düşünüyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Kemal Kılıçdaroğlu adaylık sürecinin estetik hale gelmesi, onu meşru hale getirmek veya muhalefetin ortak kararıymış gibi lanse etmek için oluşturulan altılı masa mekanizması bugün ciddi bir sınav verecek. Çünkü Kılıçdaroğlu adaylığına Akşener'in ciddi anlamda bir veto e, koyması öngörülüyor. Bunu geçtiğimiz hafta Fox TV'deki yayınında da söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanamayacağını düşünüyor Meral Akşener. Kemal Kılıçdaroğlu adaylarını desteklediği takdirde İyi Parti seçmeninin yarıdan fazlasının bu adaylığa destek vermeyeceği, başka adaylara yöneleceği konusunda bir endişesi var. Bu aslında sadece İyi Parti'nin endişesi de değil. Bu diğer dört küçük partinin de aslında şu ana kadar yaşadığı durum. Biraz önce de söyledim. Onlar %6,5'luk oy potansiyelini %2'ye kadar indirdiler ve biz daha marjinal partilerin, yeniden Refah Partisi gibi partilerin yükseldiğini görüyoruz. E, ee, İyi Parti'nin de bu adayla destek vermesi durumunda e, Zafer Partisi gibi, Memleket Partisi gibi partilerin, Muharrem İnce'nin mesela ayrı başkan adayı olduğu durumu düşünelim. İyi Parti seçmeninin tabanının buraya kayacağı ve İyi Parti'nin ciddi anlamda güç kaybedeceği gibi bir düşüncesi var. Yani ankete bakıp %55 Tayyip Erdoğan karşıtı dolayısıyla bu oy bizim cebimizde yeter ki bir arada kalalım mantığı aslında çok doğru değil. Bugün Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti yüzde dört dört buçuk civarında bir oy kaybetti. Yüzde beş civarında, yüzde altı civarında oyu da e, İyi Partinin kaybettiğini hesap edersek yüzde onluk bir oy potansiyeli yapıyor ve bu yüzde 55 hızlı bir şekilde yüzde %45 45'e düşüyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı aslında e, elitlerden destek alabilir fakat halkın desteğini çok fazla alamıyor gibi gözüküyor. Bu kaybetme projesinin içerisinde olmayı Akşener pek istemiyor. Çünkü bu dört küçük partinin aslında çok kaybedecek bir şeyi yok. Ama iyi partinin var. Çünkü oyları %10-15 arasında gidip geliyor. Bazen bunun üstünde gösteren anketler de var ama böyle kabul ederim. Partisinin yarısını kaybetmesi durumunda siyasi ikbali tehlikeye girecek. Siyasi ikbali tehlikeye gir gir girmesi önemli değil. Seçimin kazanılması durumunda bu çok problem olmayabilir. Ancak İyi Parti oy getiremezse, dört küçük parti oy getiremezse Kemal Kılıçdaroğlu'nun hangi oyla başkan olacağı sorusu çok ciddi bir soru. Dolayısıyla Akşener Kılıçdaroğlu'nun başkan adayı olmasını istemiyor ve buna karşı açık bir veto açıkladı. bu Kemal Kılıçdaroğlu adaylık kampanyasını yürüten veya buna sempatiyle Yaklaşan insanlar tarafından bir pazarlık beklentisi olarak, pazarlık girişimi olarak değerlendiriliyor ki bu çok yanlış. Bence HDP'nin tavrıda, İYİ Parti'nin tavrıda bir pazarlık beklentisi içermiyor. Bu partiler e, kaybeden tarafla birlikte kaybetmek istemiyorlar. E, bunu açık söylemek gerekiyor. Bir pazarlık söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Zaten kay kazanacağını düşünmediğiniz birisiyle pazarlık yapmazsınız yani mantık olarak. Hani başkan olmasına kesin gözüyle baktığınız birisiyle pazarlık yapmak daha makul olabilir. Ve bu liderlerin böyle canhıraş bir şekilde destek verdiği bir kampanya ya da mümkün olabilecek bir şey olmayabilir. Onu da söylemek lazım. Ee, Akşener yaralıyor da olabilir bu arada. Ama araştırma sonuçları üzerinden gitmek ve e, bu, bu şekilde hareket etmek e, bir inançla hareket etmekten daha e, tahmin edilebilir bir gelecek sunacaktır bize. Bunu söylemek lazım. Dolayısıyla Akşener'in bir veto oyuncusu olduğu ve altılı masanın kararlarının mütabakatla alınacağı düşünülürse eğer aktörlerin veto hakkı varsa anlaşılacak adayın e, hakikaten toplumun beklentilerinin altında kalan bir aday olduğunu düşünüyorum. Ben. Yani e, Akşener'in e, Kılıçdaroğlu'nu veto ettiğini biliyoruz. Kılıçdaroğlu'nun da belediye başkanlarını veto ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla eğer mütabakat usulüyle altı parti hiç de ismi önemli olmayan bir aday üzerinde kendilerine göre yani ha Ali olmuş ha Veli olmuş tarzında ilerledikleri için çok da önemi yoktu adayın. Hiç de toplumu tatmin etmeyecek bir adayla ortaya çıkabilirler. Burada da İlhan Kesici ve Abdülhatif Şener isimleri ortaya çıkıyor. Bu çok öfkeye boğacak muhalif kamuoyunu ancak bu ihtimallerin var olduğunu da söylemek lazım. Çünkü altın masa tam olarak bu. Bunu söyledi bir sene boyunca. Bir sene boyunca itiraz ettim. YouTube yorumlarının altına hakaretler yazıldı. Ama bu yani eğer altılı masaysa, eğer bir arada kalmaksa, eğer mütabakatsa e, ve eğer aktörlerin veto hakları varsa e, hiç de toplumu heyecanlandırmayan bir aday üzerine veto e, uzlaşma sağlanabilir. E, altılı masa mekanizması bu. E, bu olmazsa eğer yani Kemal Bey ayrı adaylık süreci işletmek isterse o Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olacak ve başka ittifaklar arayacak. E bu durumda e, İyi Parti ne yapacağı söz konusu. Onu sorabilir insanlar. İyi Parti bir aday çıkartabilir. E, Akşener aday olabilir. Ya da partiden başka birisini aday olarak gösterebilir. Adaysız seçime gideceğini sanmıyorum. Çünkü adayın kim olacağı, adayın aldığı oy aslında parti oylarını da belirleyen bir durum. O bakımdan çoklu aday stratejisi gündeme gelebilir. Halkların Demokratik Partisi bu zamana kadar açık müzakere teklif etti destek vermek için. E, Kemal Kılıçdaroğlu da açık müzakere yapma eğiliminde olurlar. Ancak Kemal Bey'in buna açık olup olmayacağı halen daha bir soru işareti. Dolayısıyla çoklu aday projesinde HDP'nin, CHP'nin ve İyi Parti'nin yani muhalefetin üç temel sütununun ayrı adaylarla seçime gideceğini düşünüyoruz. Orada artık ikinci tur olabilir veyahut ilk turda Tayyip Erdoğan 2018'de olduğu gibi seçimi kazanabilir. Yani ya bizi heyecanlandırmayacak bir aday üzerinde uzlaşılacak veya çoklu aday gibi bir e, yola gidilecek diye düşünüyorum. Şu anda gördüğüm şey bu. Çok sürpriz olabilir. Yani Akşener Betosunu çekebilir. E, bunu <laughs> tabanını anlatmakta zorlanacaktır tabii ki. Ve Kemal Kılıçdaroğlu aday üzerinde uzlaşılırsa, o zaman başka bir senaryo konuşacağız. Orada çoklu aday ise artık muhalefetin o kurumsal yapısını çıkarttığı değil, kendi başına 100 bin imzayla çıkacak adaylar olacak. Mesela Muharrem İnce'nin çoklu, e, Muharrem İnce'nin bu mem bu memnuniyetsiz kesimi toplamak için aday olarak çıkacağı ve bir anlamda muhalefetin içerisinde çoklu aday olacağı kanaatindeyim. Ne kadar şansı olur? Bunu şu anda kestirmek zor ancak e, önemli ölçüde bir memnuniyetsizlik kendisine çekebileceğini de düşünüyorum açıkçası ben. Çok büyük bir rakam olmayabilir ama en azından ilk turda seçimi kazanmaya mani olacak. İkinci turda da ince ve işte Kılıçdaroğlu'nu aynı masaya oturtmaya yetecek bir oy oranı olabileceğini düşünüyorum. Bu haftalık bu kadar bekleyip göreceğiz. Çok spekülatif bir ortam var. Ben de çok merak ediyorum altılı masadan çıkacak sonucu. Ama aklım yettiğince ortaya çıkabilecek ihtimalleri sizinle paylaşmak istedim. Teşekkürler.